Bir resimde bunu görebiliyoruz ve bir vampir. Resimde gördüğümüz çocukları ise form değiştirmiş. Sanki bir örümceği andırıyor. Sonra bu çocuğu kafeste buluyoruz. Eğer ona vurursak Slendrina'nın hayaleti kırmızı gözlerle bize bakıyor. Bu da Slendrina'nın bir ruh olarak bu dünyada sıkışıp kalmasının asıl sebebinin çocuğu olduğunu gösteriyor. Çocuğu da aynı Slendrina gibi ölümsüz. Öldürsek bile bir sonraki gün tekrar canlanıyor. Yani hem Slendrina hem de çocuğu ölü ve ruhları bu dünyada sıkışmış birer hayalet gibi görünüyor. Üçüncü oyundaki ev uzaktan kumandalarla kontrol edilen, kapıları kameralarla donatılmış, tüm güvenlik önlemleri en üst düzeyde olan bir şato gibi. Buraya ilk kez biz kendi isteğimizle giriyoruz ama Grandpa kapıda bizi görüyor ve vuruyor. Sonra da bir hücrede tutsak ediyor. Uyanıyoruz ve kapının hemen yanında bir maymuncuk buluyoruz. Bu maymuncuk oraya bilerek konulmuş gibi görünüyor. Bu da hem Granny hem de Grandpa'nın kurbanlarına kaçma umudu verdikten sonra onları öldürmeyi sevdiklerini bir kez daha bize gösteriyor. Sonra yine bir beşik buluyoruz ve içine bulduğumuz oyuncak bir ayıyı bırakıyoruz. Slendrina'nın hayaleti bir kez daha beliriyor ve bu sefer bize bir anahtar bırakıyor. Oyun boyunca Slendrina bizi korkutarak Granny'e yardımcı oluyor ama biz ne zaman o beşiğe oyuncak ayıyı bırakıp onun acısını anladığımızı belli edersek o zaman bize yardım ediyor. Bu da Slendrina'nın sadece kötü olduğunu düşündüğü kendisine ve başta çocuğu olmak üzere sevdiklerine zarar vereceğini düşündüğü kişileri korkuttuğunu ve onlara musallat olduğunu bize gösteriyor. Tüm bulmacaları çözüp çıkış kapısına ulaşıyoruz ve Granny ile Grandpa arkamızdan bizi arıyor. Bu sırada arkalarında da torunları Slendrina beliriyor. Sonuç olarak oyundaki hemen hemen tüm karakterlerin doğaüstü güçleri var. Slendrina bir hayalet. Grandma ve Grandpa ise yaşayan ya da en azından somut olarak bulunan varlıklar. Ve biz farklı yollarla bu evlerden kaçmayı başarıyoruz. Her oyunda farklı ev olmasının sebebi biz bir evden kaçtıktan sonra yakalanmamak için evi değiştirmelerinden kaynaklanıyor. Grandma ve Grandpa eve kurdukları tuzaklarla kurbanlarını öldürmeyi seven ve arabalarıyla kurbanlarını yakalayıp eve getiren varlıklar. Özellikle kurbanlarına önce umut veriyorlar, onlara beş günlük bir süre tanıyorlar ve sonra umutlarını çalıp onları öldürüyorlar. Angeline yani Granny'nin kızı ruh sağlığı yerinde olmadığı için kendi öz kızı Slendrina ve eşi Slenderman'i yani kendi ailesini zehirleyip yok ediyor. Granny de Angeline'i duvara zincirleyip onu ölüme terk ediyor. Aile soy ağacına baktığımızda Granny ve Grandpa evli, çocukları ise Angeline. Angeline Slenderman ile evleniyor ve Slendrina isimli bir çocukları oluyor. Slendrina da yine oyunda gördüğümüz bir vampirle evleniyor ve onların da bir bebekleri oluyor. Oyun boyunca Slendrina'nın beşiğine koyduğumuz oyuncak ayı Slendrina'nın ölen bebeğine ait. Belki de bir cinayete kurban gitti. Ve Slendrina bebeğinin ölümünden duyduğu huzursuzluk sebebiyle sıkışıp bir hayalet olarak kalıyor. Bebeği de yine oyunda gördüğümüz gibi öldükten sonra aynı annesi gibi bir ruha dönüşüyor. Slendrina ve çocuğu intikamcı birer ruh, yaşadıkları ölümlerin acısını çıkarmaya çalışıyorlar gibi görünüyor.
Granny, Grandpa, Slendrina ve Slendrina'nın çocuğu bir arada sadistçe kurbanlarını öldürebilecekleri birçok tuzak kuruyorlar. Onlara umut verip umutlarını çalarak öldürmekten zevk alıyorlar. Slendrina'nın notunun bin sekiz yüz doksan ikide yazıldığını hatırlayalım. Ancak üçüncü oyun muhtemelen iki binli yıllarda geçiyor. Kameralar, monitörler ve uzaktan kumandayla yönetilebilen kapılar bunu gösteriyor. Bu da Granny ve belki Grandpa'nın hem ölümsüz olduğunu hem de birkaç yüzyıldır ölmeden varlığını sürdürdüğünü, yani çok yaşlı olduklarını gösteriyor. İşte bu Granny'nin şu ana kadar bilinen gerçek hikayesi. Granny, Grandpa ve Slendrina yeni kurbanlarını bekliyor. Umuyorum videoyu bilgilendirici ve eğlenceli bulmuşsunuzdur. Eğer beğendiyseniz aşağıdan bir tane like atmayı lütfen unutmayın. on bin like'da yeni bir oyunun yeni bir hikaye videosu sizlerle olacak. Aynı zamanda kanala abone olup tüm bildirim zilini açarsanız bu tür videoları da kaçırmamış olursunuz.